Termik santral Kante yani. Ee, burada bayağı bir primlendi. Ben burada önce bir haftalıktan bir göstereyim. Geniş açıdan bir bakarsak daha sağlıklı olur. Bakın. Şu bölgeler işte. Şimdi şurada bir dip çalışması yapmış arkadaşlar. Bakın şuralarda. Dip çalışması yapıyor. Yani buralar kaç seviyesi? iki on iki seviyesi arkadaşlar. Dip, dip, dip. Sürekli dip çalışması yapıyor. Burayı da kırdıktan sonra sert bir satış yiyor. Destek olarak çalışan şey şimdi ne yaptı arkadaşlar? Direnç olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada iki on ikinin üzerinde kapanış yapması lazım arkadaşlar. Burada yapamadı. Az önce gösterdiğim o destek bölgesi şu anda direnç olarak karşımızda hala duruyor. Bir, burayı bir türlü kıramadı. iki on iki eğer kırılır, yukarı yönlü en az iki kapanış yaparsa iki doksan dörtlere doğru bir hareket görebiliriz. Eğer iki on iki üzerinde kapanış yapmazlarsa iki on iki üstte, bir seksen bir altta bu şekilde devam eder. Şimdi buradan bir de B O N'e bakalım. Şimdi B O N'de de zaten düşeni kırmıştı. Düşeni kırmıştı ama şöyle de bir durum var B O N'de. Yukarıda bir dirence geldi. Fibonacci oranına geldi. Bakın Fibonacci oranına bakın. sıfır yedi yüz seksen altı, yirmi üç kırk iki. Buraya geldi on iki Mayıs'ta. Geçemedi, düştü. otuz dörtten desteğini aldı. Tekrardan gitti ve yine oraya geldi. yirmi üç kırk iki. Ya bu da ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık olarak yirmi Mayıs'tan itibaren gelen bir süreçten bahsediyoruz. Bu da iki aylık bir süreci kapsıyor. üçüncü aya girdi neredeyse. Bir türlü burayı geçemiyor. Aşağıdaki seviyesi genel olarak şöyle konuşursak eğer tam bir rakam söylersek özellikle on dokuz doksan beş yirmi lira, yirmi lira altta, yirmi üç kırk iki üstte. Bu burada arkadaşlar ne yaptı? Sıkışmış burada. Herhangi bir şekilde bir momentum yok. Eğer ki yirmi üç kırk iki Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı oranı daha önce denendi kıramadı. Burayı kırarsa eğer yukarı yönlü ben B O N'de yirmi dokuz otuz ikiye doğru bir hareket beklerim. Ee, şu an için dediğim gibi on dokuz doksan beş altta, yirmi üç kırk iki üstte sert hareketleri var. Ee, yaklaşık üç aydır bu bant aralığına sıkışmış bir B O N izliyor.